Evet, sırasına dizdiğimiz arkadaşlarımızla oynama vakti. Şimdi burada pizzamızı keseceğiz. Mutfak araç gereçlerimizle.
Bak
Burada Ale dediğimiz telefonumuz var, değil mi Ecrin? Bak, buradan karşıdan sinyalleşeceğiz birlikte. Şimdi Ecrin, buradan hangi bebeği seçiyorsun? Oo, bir tane seç. İsim koyalım mı bunlara?
Buraya.
Tamam, bunun adı ne olsun?
Bebek. Anne.
Hayır, bunun adı ne olsun?
Ela.
Ela. Ecrin merhaba, nasılsın? Ben seninle oynamaya geldim. Aa, telefonda görüşmek istiyorsun. Tamam, görüşelim.
De.
Dırt. Alo. Nasılsın Ecrin?
Telefon bakıyorum.
Evet, Ecrin de telefon bakıyor şu an.
Tam yemek yiyor bak.
Ama Ela seninle konuşmak istiyor.
Bakayım.
Ecrin merhaba. Hadi gel birlikte pizza yiyelim.
Olur.
Şimdi Ela burada oturuyor. Keselim mi? Pastamızı keselim.
Keselim.
Bir dilim Ela'ya verelim. Ne dersin? Al Ela. Bu senin. Al Ela. Evet. Ecrin, bu da senin diyebilirsin. Çok çeşitli oyuncaklarımız var.
Bak bu da vardı.
Burada da küçük bir arkadaşımız varmış.
Bu da var bir iki.
Pizzalar düştü. Oo, çok karışık oldu. Hadi Ecrin sen de gel. Oyun oynayalım birlikte.
Ay.
Oo, burada araba geldi. Hanginizi atayım arabama?
İmdat. Sana,
Ne oldu?
sana yiyecek.
Am nam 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 nam.
Biraz tutacak elime.
Am nam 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 nam.
Elime tutacak. Bu da istiyor burada.
Birazcık makyaj yapalım bari. Allık sürelim. Parfüm sıkalım. Saçımızı tarayalım. Hop.
Bu.
Evet.